Karışıklık matrisi kullanılan algoritmanın çıktısına göre tasarlanan modelin tutarlılığını, yani ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu tespit eder. Modelin performansı hakkında bilgi verir ve bir algoritmanın sonucunda elde edilen çıktının ne kadar doğru olduğunu belirler. Şimdi bu tabloyu anlatmadan önce şu TP, FN, FP, TN bunlar ne onu anlatacağım. Mesela TP'den başlayalım. Arkadaşlar ikinci karakter her zaman veri hakkındaki tahmindir. Yani ben demişim ki bu veri pozitiftir. Birinci karakter ise sonucu doğru bilip bilmemedir. Ben pozitiftir dedim ama gerçekte ne? Pozitiftir demişim, true çıkmış, yani doğru çıkmış. Gerçekten de pozitifmiş bu. TN veri hakkındaki tahminimiz negatif. Bakın negatif. Ve sonuç true, yani gerçekten de negatifmiş burası. TP az önce işlediğimiz veri hakkındaki tahminimiz pozitif ve sonuç true, yani gerçekten de pozitifmiş. Doğruymuş sonuç. FN dediğimiz veri hakkındaki tahminimiz negatif ama false çıkmış, yani yanlış çıkmış, negatif değilmiş. Sonuç o zaman pozitiftir değil mi? FP dediği veri hakkındaki tahminimiz pozitif ama false, yani yanlış çıkıyor. Pozitif değilmiş, yani negatifmiş dolayısıyla. Şimdi tabloya geri dönecek olursak. Az önce de bahsettiğimiz gerçek ve tahmin kavramları burada yer alıyor. Arkadaşlar bu tabloya göre, yani gerçeklerin satırda, tahminlerin sütunda olduğu tabloya göre, bakın buradaki C artı gerçek pozitifi belirliyor. Yani burası gerçekten pozitif, burası da gerçekten pozitif. Bakalım öyle mi? Pozitif demişim, true çıkmış, doğru çıkmış. Yani burası gerçekten pozitifmiş. Negatif demişim ama false çıkmış. Yani negatif değilmiş. Bunun gerçeği pozitifmiş. Gerçek değeri. Bakın gerçek değeri pozitif olanlar. Aynı şekilde buraya bakalım. Bu da gerçek değeri negatif olmalıdır değil mi? Pozitiftir demişim, false çıkmış. Yani burası negatifmiş. Negatiftir demişim, true çıkmış. Yani gerçekten de negatifmiş. Burası da gerçek negatifler. Aynı şekilde tahminler de öyledir. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Mesela tahmin sütununa bakacak olursak pozitif tahminler. Bakın burası pozitifse mecbur burası da pozitif olacaktır. Çünkü pozitif tahminler bunlar. Negatif tahminler. Bazen sınavlarda işte şurayı sorabilir. Burası gerçek değerlerin toplamıdır arkadaşlar. TP ile FN'nin toplamı burasıdır. Bazen işte şurayı sorabilir. Tahmini pozitif değerlerin toplamı nedir? TP ile FP'nin toplamıdır. Burası da toplam veri sayısıdır. Şuradakilerin toplamıdır yani.
Bilmemiz gereken bazı kurallar var, bazı formüller var. Bu formüllerin sonucuna göre işte model tutarlıdır, algoritmada dengesizlik yoktur, doğru sonuç verir gibi sonuçlarla ilgileneceğiz. Mesela accuracy yani doğruluk. Arkadaşlar, modelin gösterdiği doğruluk oranıdır. Önemli bir kriterdir. Doğru bilinenlerin sayısının toplamı oranıdır. Bakın burası doğru bilinenlerin sayısı. Şimdi doğru bilinenlerin sayısı mı bir kontrol edelim. Mesela burası pozitiftir demişiz. True çıkmış yani pozitifmiş. Doğru bilmişiz bakın. Doğru bilmişiz. Negatiftir demişiz. True çıkmış. Yani yine doğru bilmişiz. İkisini de doğru bilmişiz. Doğru bilinenlerin sayısının toplama oranı accuracy'dir arkadaşlar. Error rate, hata oranı. Bu da modelin gösterdiği hata oranıdır. Yanlış bilinenlerin sayısının toplama oranıdır. Pozitiftir demişiz ama false yani yanlış çıkmış. Yanlış bilmişiz. Negatiftir demişiz, false çıkmış. Yani yine yanlış bilmişiz. Yanlış bilinenlerin sayısının toplama oranı bize hata oranını verir. Şimdi doğruluk önemli bir kriterdir arkadaşlar ama her zaman doğruluğu bularak tutarlılığı ölçemeyiz. Bunun için recall değerine bakılır. Şimdi recall değeri tam olarak ne? Verilerin dengesizliğinden dolayı bazen accuracy bizi yanıltabiliyor. Mesela arada uçurum olabiliyor. Burada bir değer var, burada 1000 değer var. Evet, sonucunda belki accuracy %99 çıkıyor doğruluk oranı ama veriler arasında uçurum var. Yani bir dengesizlik, tutarsızlık var burada. İşte bu durumu tespit edebilmek için biz recall'ı hesaplıyoruz. Eğer recall'un sonucu, bu formülün sonucu düşük çıkıyorsa accuracy bizi yanıltıyor demektir. Düşükten kastım işte sıfıra yakın bir değer. Dediğim gibi sonuç düşük çıkıyorsa accuracy bizi yanıltıyor demektir. Veya işte dengesizlik var demektir. Bu şekilde de söylenebiliyor. Peki bunu nasıl hesaplıyoruz? Şimdi böyle ezberlemek de mümkün ama yani bayağı bir formül var. Bu sadece işte bir kısmı. Önemli olanlar bunlar. Karıştırabilirsiniz diye bunun mantığını anlatacağım şimdi size. Şimdi arkadaşlar gerçek değeri pozitif olup, bakın burası pozitif ve pozitif değerle sınıflandırılmış. İşte bunun sayısının gerçek değeri pozitif olanların tümüne oranıdır. Bakın gerçek değeri pozitif olup pozitif değere sınıflandırılanların sayısının gerçek değeri pozitif olanlara oranıdır. Bakın pozitiftir demişiz, true çıkmış, doğru çıkmış, gerçekten de pozitifmiş. Negatiftir demişiz, yanlış çıkmış, yani pozitifmiş. Burada pozitif, burada pozitif. Yani gerçek değerleri pozitif olanların sayısı burası.
Tamam. Bunda bir sıkıntı yoktur umarım. Specificity normalde bu bazı kaynaklarda işte specificity diye geçiyor. Öyle bir kullanım yok arkadaşlar. Doğrusu bu. Specificity. Hani biraz söylemesi zor, evet. Bu da bunun olayı da verilerin dengesizliği bazen bizim hata oranının da bizi hata oranının da yanıltmasına neden oluyor. Yani az önce accuracy için dedik ki bizi yanıltabiliyor. Error rate de, yani hata oranı da bizi yanıltabiliyor arkadaşlar. İşte bunu da tespit edebilmek için specificity'yi hesaplıyoruz. Gerçek değeri negatif olup negatif sınıflandırılan sayısının gerçek değeri negatif olanların tümüne oranıdır. Negatif olarak sınıflandırılan ve gerçekten de negatif olanların sayısının gerçek değeri negatif olanlara oranıdır. Bir de anlatmayacağım bunları, zaten artık anlamışsınızdır diye umuyorum. <clears throat> Precision arkadaşlar, precision tahminler anlamına geliyor. Yani yapılan tahmini değerlerin ne kadar isabetli veya tutarlı olduğunu tespit ediyor bu formül. Bu tahmini değerler pozitif olarak tahmin edilen değerlerdir ama. Precision TP'dir. Yani pozitif olarak tahmin edilen değerlerin hesabıdır. Tahmini hesabıdır. Bakın demişiz ki pozitiftir bu. True çıkmış, doğru çıkmış. Yani gerçek değeri pozitif olup pozitif değere sınıflandırılanların sayısının pozitif olarak tahmin edilenlerin sayısına oranıdır. Bakın pozitiftir demişiz, pozitiftir demişiz. Tamam, precision da budur. F-score var. Şimdi F-score'u anlatmak istiyorum. F-score en önemli bir yani en önemli metriktir. Demiştik ki biz accuracy gerçekten önemli bir kriterdir ama F-score daha önemlidir. Çünkü precision, specificity ve recall değerleri problemli ise F-score değeri de düşük çıkacaktır. Accuracy %99 olsa bile F-score değeri düşükse eğer bu model sıkıntılı demektir. İşte bunu anlatıyor bize F-score. Onun formülü de 2 çarpı precision çarpı recall bölü precision artı recall'dur. Yani karışıklık matrisinin olayı budur arkadaşlar.